Merhabalar. Şu an e, yolculuk vlog çekeceğim ve biz trene yetişmeye çalışıyoruz. Büyük ihtimalle yetişemeyeceğiz. İnşallah yetişiriz. Hiç komik değildi bu arada. Evet, şuradan valizlerimiz falan böyle bu şekilde yürüyoruz. Ben sabahlayacaktım yine ve uyuyakaldım. Yani o yüzden yüzüm çok kötü durumda ve aynı zamanda uykum da var. Yani şu an ruh gibi dolanıyorum ortalıkta hala. Öyle bir de bir de trene bineceğiz dediler. Metro altına girdik. Girip çıktık. Geri yazıyorum hala. Öyle. Hani nereye gittiğimizi hala bilmiyorum. Ah, gördüm. Tam geldik sana. Bakın şu karşıda normal şehir içi dışı gezen trenlerden var. Netlemedi. Biz de burada şehir içi gezen. Biz şehir dışına gideceğiz. Bu trende çok saçma, çok acayip bir şey bence. Yani şuraya dijital yapmışlar vagonları. Neden dijital yapmayı tercih duyduklarını bilmiyorum. Öyle. Son vagona geldik. Bu son vagonmuş. Sekiz de öyle. Orası boş. Ben anlamadım. Yani biz son dakika bilet aldık ve bu son dakika... Bir dakika. Biz son dakika bilet aldık ve insanlar demek ki tercih etmiyor sekizi. Neden? Bir de kardeşim bununla oynuyor. Neydi bunun ismi?
Moj moj.
Moj mor. İğrenç bir şey bu arada bakın. Yapışıyor.
Arkadaşlar bu arada duvara yapışıyor bunlar.
Evet.
Biz denedik. Duvara falan yapışıyor. Dün de yıkadık bu arada.
Yeter. Zor da olsa yerimizi bulabildik. Yarım saat on B, on C, on bir burası falan deyip duruyoruz. Şu an bindik.
Değerli hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli çocuklar.
Gidiyoruz. El salla.
Selam.
Ankara.
Birazcık atıştıracağız. Böyle bir tane sandviç yapmıştı falan. Güzel oluyordu.
Sandviç. İçinde peynir ve domates var. Domates.
Çok net görünmüyor bakınca. Şöyle çok küçük bir kısmı var bizde. Çekemiyorum da ya.
İçecek satışlarımız. Trenimizin üçüncü
Bakın burada burada kafe var ama insanlar oturuyor, hepsini çekemiyorum. Bir sürü kafe var. Önce göstermeye çalıştım ama gösteremedim ne yazık ki. Çünkü çok fazla insan oturuyordu. Ben anonslarda oturdum dedim. Burada bir kafe varmış dedim. O Feride dedi ne alaka? Üçüncü vagondaymış falan dedim. O da dedi yoktur. Sonra gittik baktık. Vardı. Ve giderken de biraz burnumu şu şekilde vurdum ya. Ay çok rezillik. Yeni sohbet olan. Sanırım tuvalet. Çok acayip, çok korkunç görünüyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Yapıştım. Aynen. Görüşürüz. Şimdi indik. Böyle trenimiz gidiyor şu an. Biz de gidiyoruz. Güzel bir yolculuktu bu arada. Rahattı ve çok rahattı. Gereğinden fazla rahattı, bilmiyorum yani. Hiç canım sıkılmadı. Uyuyacaktım aslında ama yanındaki kardeşim sayesinde uyutmadı beni. Neyse, buna şükür. Öyle güzel bir yolculuktu. Sonra bir dakika ne göstereceğim. Bugün çok güzel görünmüyor mu? Ben metro yerlerini çok beğendim. Asansör çalışmıyor. Ciddi olamazsınız. Ha, neyse, yürüyen merdiven var. <laughs> Rahat olabiliriz. Ay anam. O zaman ben ee, varacağım yere geldiğime göre. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.